Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz canım arkadaşlarım. Kazanım kavramı testlerine devam ediyoruz. Dolaşım sisteminin ikinci testini çözeceğiz. Bir numaralı sorunumuz, sorumuz diyor ki kan grubu A R H pozitif olan sağlıklı bir kişinin çeşitli aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Eldeki kan grubu neymiş? A R H pozitifmiş. Şimdi genç arkadaşlar antijen ve antikorlarıyla alakalı bir soru var burada. Şimdi antijen dediğimiz bu bir alyuvar olsun genç arkadaşlar. Alyuvarımız. Alyuvarın üzerinde bulunan proteinlere şu şekilde antijen ismi veriyoruz. Şimdi eğer A kan grubuysanız buranın üstünde A proteini var demektir. A kan grubunda demek ki A antijeni var. R H pozitifseniz pozitifse o zaman burada bir tane daha R H antijeni var. Yani A R H pozitifte A ve R H antijenleri birlikte bulunuyor genç arkadaşlar. Antijenleri birlikte bulunacak. Antikor olarak ne bulunacak? Bunun zıttı olarak bulunacak. Antikor grubunda şuraya yazayım. Antikor olarak da B antikoru bulunacak. B antikorları genç arkadaşlar anti B şeklinde, antikor B şeklinde yazılıyor. E, an, R H ile ilgili ise varsa da R H antikoru bulunacaksa da bu da yazılacaktır ona eğer varsa, gelmişse. O zaman bize ne diyor? Bir numara alyuvar zarı üzerinde bulunan antijen. Antijen olarak ne bulunacak? Az önce söyledim. A ve R H bulunacak. B bulunmayacak. A bulunacak. A ve R H bulunacak. O zaman B ve E şıklarım kalmış. A ve R H. Geldi şeye. Plazma sıvısında bulunan antikor olarak ne diyor bize? Plazma sıvısında antikor olarak B bulunacak. B antikoru bulunacak. Hocam R H ile alakalı e, pozitif olduğu için bu adam e, antijeniniz varsa genç arkadaşlar antikorunuz olamaz değil mi? Yani aynı adla tanın, e, taşınan bir antikorunuz olsaydı, yani R H antikorunuz olsaydı birleşerek çökelirdi adam, kendi kanı çökelirdi, o yüzden de antikor olarak bulunmaz. Evet, geçelim iki numaraya. Aşağıdaki şekilde kılcal damarlar ile doku sıvısı arasında gerçekleşen madde alışverişi verilmiş. Buna göre X ve Y harfleriyle gösterilen maddelerden hangisi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi genç arkadaşlar atar damar ucu, toplar damar ucu. Atar damar ucunda kanın içerisindeki, burası bir kılcal damar gençler. Kılcal damar. Bu kılcal damarın içerisindeki maddeler buraya tabii ki neler? Yararlı maddeler bu tarafa geçecek. Sudur, mineraldir, glikozdur, amino asittir, yağ asidi gibi vitaminler gibi bu tarafa geçecek. Burada ise artık maddeler bu tarafa geçmesi lazım. Yani dokuda şurasının doku hücreleri olduğunu düşüneceksiniz şu şekilde. Doku hücrelerinde e, üretilen artık maddeler bu tarafa geçecek. Mesela karbondioksit olabilir. Mesela amonyak olabilir gibi.
Bakalım şimdi X ile alakalı olan kısımlar karbondioksitler olmayacak genç arkadaşlar. Besin oksijen olabilir. Ürenin orada işi yoktur. Polimer maddeler zaten oradan geçemez. Soru zaten X'ten çıktı. Besin ve oksijen olabilir. Diğer tarafta da karbondioksit ve amonyak artık maddeler de o tarafta bulunacak diyoruz. Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkan bir insanda aşağıdaki fizyolojik değişimlerden hangisi görülmez demiş. Şimdi genç arkadaşlar şöyle bir deniz seviyemiz olsun ve yükseklere doğru çıkıldığını düşünelim şu şekilde. Yani atıyorum ki işte kişi İstanbul'da yaşıyormuş. İstanbul'da yaşayan bir kişinin işte günübirlik nereye gitmiş olsun? Palandöken'e gitmiş olsun. Palandöken gitsin kayak yapacakmış vatandaş buraya. Buraya gittiği zaman birkaç gün kaldığında neler meydana gelir üzerine bir soru. Alyuvar sayısında artış olur mu? Olur. Şimdi hikaye nedir genç arkadaşlar? Yükseklere rakım arttığı zaman burada oksijen miktarı düşüktür. Burada oksijen miktarı düşük, basınç az, basınç az. Haliyle e, İstanbul'da yaşayan bir kişiye göre buradaki kişinin kanında bulunan işte miktar, e, oksijen miktarını dengeleyebilmek için vücut bazı işler yapmak durumundadır. Bunun üzerine bir soru. Alyuvar sayısında artış olur mu? Evet, artış olur gençler. Nasıl oluyor hocam? Şimdi buraya geldiğinizde e, bulunan, havada bulunan oksijen miktarı düşük olduğundan dolayı ilk etapta çok hızlı soluk alıp vermeye başlarsınız. Doğal olarak oksijen size yetmediği için yani bir nefeste aldığınız oksijen miktarı tamamen sallıyorum. İstanbul'da yüz iken bu rakamları tamamen sallıyorum. Burada atıyorum yetmiştir. O zaman oksijene doyamıyorsunuz. Daha çok nefes alıp vermek durumundasın. Ama belirli bir zaman geçtikten sonra bunu dengeleyebilmek için kanınızdaki alyuvar miktarını artırıyorsunuz. Yani az oksijen alıyorum ama bundan maksimum düzeyde verim sağlamam lazım. Aldığım oksijeni dışarıya kaptırmamam için alyuvar sayısını artırıyorum. Biliyorsunuz ki alyuvarın içerisinde de hemoglobinler var değil mi? Hemoglobinler oksijeni tutuyorlar. Kan basıncı artar mı? Evet, az önce söylemiştim. Daha çok nefes alıp vermeye başlıyorsunuz. Bu solunum sistemi hızlanıyor. Solunum sistemi de dolaşım sistemini hızlandırıyor. Yani dokular bana oksijen ver, bana oksijen ver diyor. Doğal olarak da sürekli daha fazla kanın pompalanması sağlıyor. Bu da kan basıncının artmasına sebep oluyor. Kan pH'i yükselir mi? Kan pH'i yükselmez genç arkadaşlar, aksine düşer. Kanın içerisindeki karbondioksit miktarının oransal olarak diğerine göre bir tık daha fazla olacağı için pH'i bir tık aşağıya çekecek. Aradığımız cevap bu olacak. Soluk alışveriş hızlanır. Evet, az önce söyledim. Kalbin çalışması hızlanır. Evet. üç numara cevap C oldu gençler.
Aşağıdakilerden hangisi insanda dolaşım sistemi görevlerinden biri değildir? Dolaşım sistemi görevi sorusu. Vücut sıcaklığının düzenlemesi. Evet yapılır. Ne alaka hocam ya? Kan dolaşımı vücut e, sıcaklığını mı düzenliyor? Düzenliyor genç arkadaşlar. Vücudunuza vücut sıcaklığınızın sabit kalması kan dolaşımı her yere kan götürüyor. Kanınızda sıcak haliyle doğal olarak bu tarafa her vücudun her tarafına ısıyı dağıtmış oluyor. bir, iki. Sıcak havalarda gençler, sıcak havalarda kılcal damarlarınız genişliyor. İçerisindeki ısı daha fazla dışarıya çıkıyor. Daha rahatlıyorsunuz. Deriye giden kan miktarı doğal olarak artıyor. Oradaki kılcal damarlar genişleme yapıyor ve oradan da buharlaşmayla ısının fazlasını kaybediyorsunuz. Tam tersine de soğuk havalarda ne oluyor? Bu sefer kılcal damarlarda daralma meydana geliyor. Fazla ısı kaybetmemek için. Bakın vücut sıcaklığını düzenlemesine yardımcı oldu dolaşım sistemi. Oksijen ve karbondioksit taşıyor. E tabii ki neyle taşıyor? Bunu hemoglobinle değil mi? Hemoglobin karbondioksit ve oksijene bağlanarak bunu taşıyor. Vücudun su ve elektrolit dengesini ayarlıyor. Aynen öyle, taşıma işlemi bu yaptığı için kime ne su, ne elektrolit, ne mineral madde ihtiyacı var, bunları yapıyor. Hormonların ilgili doku ve organlara taşınması ve taşınma işini yapıyor. Bir türlü her türlü mineral maddeleri, işte glikozu, aklına ne geliyorsa vitaminleri, işte hormonları alıyor bir yerden bir yere doğru taşıma işlemi yapıyor. Sindirilemeyen atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılması bu dolaşım sisteminin işi değil, değil mi? Bu kimin işi? Sindirim sisteminin işi olacak genç arkadaşlar. Bu sindirim sistemi olacak, dolaşım sistemi işi değil. Geldik beş numaralı soruya, bakalım ne diyor? Aşağıdaki grafikte akciğerden, önemli bu akciğerin altını bir çizelim. Geçmekte olan kanın oksijen ve karbondioksit miktarında meydana gelen değişim verilmiş. Buna göre bir, iki, üçlerin işte atar damar mı, kılcal damar mı, toplar damar mı işaretleyin diye verilmiş. Genç arkadaşlar bu tarz sorularla ilgili bir tüyo verelim. Şu madde değişimi olduğu için kılcal damarlarda bu azalış artış miktarı kesinlikle ve kesinlikle kılcal damar olduğunu unutmayalım. Kılcal damardır. Yani iki muhakkak kılcal damar. Nereden anladık hocam? Madde değişimleri kılcal damarda olduğu için herhangi bir madde, oksijen, karbondioksit verilmiş burada. Ne verilse verilsin. Artış ve azalış, yani sabit dışında bir şey verildiğinde bu kılcal damardır. Ancak sadece ikideki kılcal damarı yakalamış olmamız bu tarz sorularda bizi çözüme ulaştırmayacaktır. Neden? Bak yakaladım ben. Gördüğün gibi iki şıkka düştü. Ama bazı sorularda işte o bir, iki, üçlü verilenler de hemen orada pratik olarak işimize yarar. Şimdi gelelim genç arkadaşlar bir ve üçün hangisi atar damar hangisi toplar damar şeklinde. Onun içinde ne bizim için önemli? Bu bir akciğer olduğunu unutmamak lazım. Neden? Akciğer genç arkadaşlar normalin tersindeydi. Nasıldı? Atar damarında akciğerlerin genç arkadaşlar karbondioksit miktarı yüksek, oksijen miktarı ise düşük. Normalin tersindeydi. E, toplar damarda tam tersi olacaktı. Toplar damarda da karbondioksit miktarı düşük, oksijen miktarı yüksek olacaktı.
Yani bunu bir karaciğer çizmiş olsaydım tam tersi yazmam lazımdı. Akciğerde bu hikaye tersti, bunu unutmayalım. O zaman gelelim bir numara neymiş? Karbondioksit miktarı yüksekmiş. Bakıyorum karbondioksit miktarı yüksek olan neymiş? Atar damarmış. O zaman ne olacak burası genç arkadaşlar? Bu bir atar damar. O zaman üç numarada ne olacak? Toplar damar olarak çıkacak, karşıma gelecek. Tamam. Buradaki hikayede akciğer olduğunu unutmayıp damarların ters olduğunu ona göre çözmemiz gerektiğini bileceğiz. O zaman beşinci cevabı B şıkkı olacak diyoruz gençler. altı numara insan kanında bulunan olgun alyuvar ve akyuvarlar aşağıdaki olaylardan hangisini gerçekleştiremez? Şimdi olgun alyuvarlara bir pencere açacaksın. Olgun alyuvarlar neydi? İçerisinde herhangi bir çekirdeği ya da organeli bulunmayan, içerisinde iki yüz seksen milyon civarında hemoglobin taşıyan, ortalama yüz yirmi gün ömrü olan bu arkadaşlardı. Doğru mu? Eyvallah. Organel filan herhangi bir şey yok. Bu adam A T P sentezi yapabiliyor mu? Yapabiliyor. Eyvallah. Nerede yapıyor? Glikolizin içerisinde A T P sentezi ama oksijenli solunum filan yapmıyor. Mitokondrisi yok çünkü. Solunum gazlarını taşıyor mu? E asıl işi bu adamın zaten solunum gazlarını hemoglobinle taşımak. D N A sentezi yapar mı? Yapmıyor. Neden? Çünkü çekirdeği yok adamın. Çekirdeği olmadığından dolayı şuraya yazıyorum. Çekirdek, çitlek yok. Doğru mu? Çitleği kalmamış bu adamın. Bu yüzden de D N A sentezi yapamaz bu adam. A T P sentezi yukarıda da vardı. Var diyor. Zaten olgun alyuvardan iş çıktı. Diğer tarafından akyuvarın solunum gazlarının taşınması yazmış. Tabii ki akyuvarlar bunu yapmıyorlar. Bu adamlar o alyuvarların işi olarak karşımıza çıkacak gençler. Evet, yedi numara. Kan basıncının etkisiyle damarlardan doku sıvısına geçen sıvı artar. Bu durumda ödem oluşur diyor. Şöyle bir pratikte çizelim. Genç arkadaşlar şurası doku olsun. Şu çizdiğim yerler doku hücreleri olarak karşımıza çıksın. Şu arası da şu kısımda doku arası olsun. Doku arası. Burası da bir kılcal damar olsun. Kılcal damar. Bu Starling hipotezi. Şimdi genç arkadaşlar atar damar ucunda kandaki sıvılar bu tarafa geçiyordu çözünen maddelerle. Bu tarafta ise artık maddeler diğer tarafa geçiyor. Diyor ki bize adam buradaki madde miktarı artarsa ki buna ödem denir, şişlik meydana geliyor. Aşağıdaki hangisi bu durumun nedenlerinden biri değildir şeklinde karşımıza çıkacak. Lenf kılcal damarlarının tıkanması. Evet, ne oluyor gençler? Burada madde biriktiğinde buradaki maddenin fazlasını lenf sıvısı alıp normal kan dolaşımına katıyor. Yani buradan kendiliğinden geçemiyorsa, herhangi bir sıkıntı olmuşsa rakamlar arasında da bir orantısızlık var zaten burada hafiften. Bunu kim alıyor? Lenf. Lenfin zaten birkaç görevinden biri buydu. Yani lenf sistemi yağları alıyordu. Tamam, aynı zamanda bağışıklıkta görev alıyordu ama bir diğer işi de buydu. Doku arası sıvısını alıp normal kan dolaşımına vermekti. O zaman bu cepte. Dokularda sodyum ve su tutulması. E, dokularda sodyum tutarsa e, o da su çekecek. E, su alırsa burada da haliyle buradaki sıvı miktarı artacak. Şişlik, ödem demek. Doğru.
Kılcal damardaki kan basıncının azalması. Şimdi genç arkadaşlar kan basıncı dışarıya doğru iten kuvvet. Protein ozmotik basıncı içeriye çeken kuvvet. Diyor ki bana kan basıncım azalır. E azalırsa dışarı itemem, içeri çekerim. Ödem oluşmaz. Aksine buradaki sıvıyı toplamış olurum. Meydana gelir. Hangilerinin biri değildir? Ödem sebeplerinden biri değildir. Kan basıncının artması ödem sebebidir genç arkadaşlar. Mesela tuzlu yerseniz kan basıncınız yükselir. Bu da bir ödem olur. Vücudunuzda belli yerlerde şişlik meydana gelebilir. Ama tersi değil tabii ki. Kan ozmotik basıncının düşük olması. Gördüğün gibi protein ozmotik basıncınız düşükse içeri çeken kuvveti çekemezsiniz. Burada madde birikir. Bu da onlardan biridir. Ödem sebeplerinden biri. Yani biz kabaca şöyle diyorduk. Kan basıncını artıran, protein ozmotik basıncını düşüren sebepler bize ödemi verir. Örnek mesela protein ozmotik basıncı ne düşürür? Ee, uzun süre proteinle beslenemez iseniz işte kandaki bu protein ozmotik basıncını ayarlayan proteinleri üretemezsiniz. Doğal olarak da protein ozmotik basıncı düştüğü için ödem olur. Ya da kan basıncını artıran az önce dediğim gibi tuzlu yemek gibi. Doku sıvısının ozmotik basıncının artması. E, doku sıvısının O B'si artarsa genç arkadaşlar su tutacak. E, su tuttuğu için de burası şişlik olacak. Ödem meydana gelecek. Cevabımız C. Aşağıdaki şekilde insan kalbinin bazı kısımları gösterilmiş. Buna göre numaralı kısımlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bir kalbe bakalım, yerlerini bir yazalım genç arkadaşlar burada. Şimdi bu mavi ile gösterilen yerler genç arkadaşlar karbondioksitin yüksek olduğu yerler. Tamam, sorularda mavi karbondioksiti fazla, kırmızıyla verilen yerler ise oksijenin fazla olduğu yerler göreceğiz. Şimdi bir numaradan başlayayım genç arkadaşlar. Bir numara gösterdiği bize bir toplar damar, tamam mı? Üst ana toplar damar, alt ana toplar damar şeklinde verilmiş. Bu bir toplar damar, toplar damar. İşte buna üst ana toplar damar de, alt ana toplar damar de, ne dersen de. üç numara yan tarafa geçtim. Bu bizim ana arterimiz. Aort burada gördüğün gibi kocaman ve dallara ayrılmış. iki numara akciğerden gelen akciğer atar damarı. Normalde ne olması lazım? Bak mavi olduğu için karbondioksit yüksek olacak ve toplar damar yazmam lazım. Ancak ne yazıyorum? Akciğer atar damarı yazıyorum ben bu işe. Bu vatandaşa doğal olarak niye? Maviler temizlensin diye oraya gönderiyorum. Ve çıkış noktası da gördüğünüz gibi sol e, şey sağ karıncıktan çıkış yaptığından dolayı da gördüğün gibi buradan çıkış yapmış, bu tarafa doğru gitmiş. Geldik dört numaraya. dört numarada da ne kaldı bana genç arkadaşlar? Bu arada da işte çıkış e, buradan direkt olarak dışarıya doğru yönlenmiş olan kırmızı ile temiz. E, o zaman diğer gelmiş olan değil mi? Tertemiz olmuş, mis gibi olmuş. Akciğer toplar damarı olarak da bunu yazacağım değil mi? Akciğer toplar damarında da temiz kan bulunacak gibi düşünmem lazım. Genç arkadaşlar diyorum buna. Şimdi Gelelim neye geliyoruz biz burada? Buna göre numaralı kısımlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. bir ve dört kalbe kan getiren toplar damarlardır. bir ve dördü varmış. bir evet toplar damardır. dört toplar damardır. Yes. iki ve üç kalpten kanı uzaklaştıran atar damarlardır. Akciğer atar damarı ve ana arter aort. Yes. üçteki oksihemoglobin miktarı ikiden şey dörtten fazladır diyor. Yani daha temiz kan taşır diyor. üçe bakalım. üç aort. Evet. Diğeri ise genç arkadaşlar neyi vermiş bize? dördü vermiş. Yok, ikisinin arasında bir fark olmaz. Hatta olacaksa bir şey yorum yapacaksam akciğer atar damarın daha yüksek demem lazım değil mi? Akciğerden gelmiş tertemiz misler gibi olmuş olan kan akciğer toplar damarıyla geliyor. O zaman böyle bir kıyas yapacaksam akciğer toplar damarını daha yüksek yazarım aorttan. Küçük kan dolaşımı iki ile başlar, dört ile biter. Küçük kan dolaşımı neydi genç arkadaşlar? Kalple akciğer arasında geçmiş olan, şurası akciğer, e, damarlardı değil mi? Akciğer atar damarı ve akciğer toplar damarı ile gidiyordu. Akciğer atar damarını götürüyorduk. Tertemiz ediyoruz. Akciğer toplar damarına geri geliyor. iki ile başlar demiş. ikiye bakalım. Akciğer atar damarı evet. dört ile de biter demiş. Akciğer toplar damarıyla da biter. Eyvallah. Büyük kan dolaşımı üç ile başlar, bir ile biter demiş. Büyük kan dolaşımı da kalpten çıkıyor genç arkadaşlar aortla. Yine kalbi, kalemimiz yazmıyor. Yine hızımıza yetişemedi. Aortla başlıyor. Vücuda gidiyor. Dolandıktan sonra geri geliyor. Alt ana toplar ve üst ana toplar damarla da son buluyor. üç ile başlar aorttur. Doğru. bir ile biter. Doğru demiş genç arkadaşlar. Geçelim. Atar damarlardaki kanın sürekli normalden yüksek olması durumuna hipertansiyon yani yüksek tansiyon ismi veriliyor. Doğru mudur? Yüksek tansiyon, yüksek tansiyon, tansiyon, hipertansiyon diyoruz buna gençler. Hipotansiyon da düşük tansiyon. Buna göre durumlarından hangileri hipertansiyonun etkilerindendir? Damar sertliği. Gençler şöyle düşünmemiz lazım. Damarımız sert olduğu zaman içerisindeki kan miktarı arttığında damarda esnemeler olması lazım ya. Diyelim ki bir an tuzlu yedik. Yani olabilir değil mi? Su çekti. Damardaki kan miktarı arttı. Hemen damarlarımız esnek olduğu için bunu direkt olarak tansiyon olarak, basınç olarak vermemek için genişlemiş oluyor. Ama damarınız sertse şu şekilde o zaman esneyemiyor. Esneyemediğinden dolayı ne olacak gençler arkadaşlar? Buraya basınç artıyor. Hacmi artıramadığından dolayı içerideki miktar da arttığı için doğal olarak damar sertliği bir tansiyona sebep oluyor. Doğru. Kandaki tuz derişiminin artması. Az önce bahsettiğim gibi kanınızda sodyum kloru aşırı artıracak olursanız gençler bu da su çekecektir. Çektiği su da kan miktarını artıracağı için bu da tansiyon yapacaktır gençler. Tansiyonunuz düştüyse tuzlu ayran vermelerinin sebebi budur gençler. Bu da doğru.
Kandaki lipid ve protein miktarının artması. Kandaki lipid dediği aklınıza e, direkt olarak kolesterol gelsin. Kolesterol ne yapıyor? Damar buralarda sertliğe meydan oluyor kötü huylu kolesteroldan. E, protein de artarsa kandaki protein ozmotik basıncı yükseliyor. Protein ozmotik basıncı da az önce konuştuk. İçeri madde çekiyor. Madde miktarını artırıyor. Bu da dolaylı olarak bir tansiyon sebebi oluyor gençler. Protein arttığı zaman içeride miktar artıyor. Lipid de burada da kolesterol biriktiğinden dolayı damar sertliğine sebep oluyor. O zaman üçünü de yapıştırırım. dokuzun cevabı Edirne olarak karşılık bulur. on numara. Aşağıda verilen damar ve bağlı olduğu kalp bölümü eşleştirmelerinden hangileri doğrudur gençler? Şöyle benim P V C kalbi çizelim. Şu şekilde çizdiğimizi düşünelim. P V C kalbi şöyle çizdik. Bu taraf genç arkadaşlar sol taraf. Şu tarafsa sağ taraf olarak karşılık bulacak. Normalde yani kağıda göre düşünmeniz lazım. Kendinize göre değil. Yukarı taraflar, üst taraflar, şu kısımlar kulakçıklar. Kulakçık. Burada ufaktan bahsetmiş olalım. Şu alt taraflarsa karıncık olarak karşımıza çıkacak. Sol karıncık filan filan. Şimdi buna bağlı olan damarları yazalım gençler. Sol karıncıktan çıkan vücuda dağılan ana arter aort olacak burada. Yani yukarıdan şu arkadan gösteriyor da ben bu şekilde göstereyim kolay olur. Şuradan da yine bir atar damar çıkacak. Akciğer atar damarı da buradan çıkacak. Bak karıncıklardan kan götüren damarlar çıkıyor gençler. Kulakçıklara ise kan getiren damarlar olması lazım. Burada da ana arter, şey ana toplar damar diyeceğiz buna. Şöyle ana toplar diyeyim ben buna. Alt ana toplar, üst ana toplar şeklinde ikiye ayrılıyor da. Bu şekilde basitçe yazalım. Bu tarafta ise akciğer toplar damarım da buradan gelecek gençler. Kulakçıklara toplar damarları bağladım. Karıncıklara ise atar damarları bağladım. Şimdi bakalım ne diyor bize? Aort sol karıncık. Sol tarafa bakıyorum. Karıncık aort mu? Doğru. Akciğer toplar damarı sol kulakçıkta. Toplar damar olduğu için zaten kulakçık olacak. Akciğer toplar damarı ne yazdım? Sol tarafa kulakçığa yazdım. Doğru. Akciğer atar damarı sağ kulakçığa yazmış. Bir kere şuradan yanlış gençler. Kulakçıklara atar damar yazamam değil mi ben? Doğal olarak ne yazmam gerekiyor? Buradaki tuzağı ne cinliğin? Cin olmadan adam çarpmaya çalışıyor. Nedir? Hani akciğerde bir atar toplar damar, kirli temiz kan bir farklılığı var ya. E kalbin bağlandığı yerde bir farklılık yok ki. Atar damarlar karıncıklar oldu çünkü itiyor bak, atıyor. Gitmesi lazım. Daha fazla miyokardı, daha kalın oraları. Toplar damarlar da kulakçıklara bağlanacak. Burada bir tuzak kurmaya çalışmış. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez tabi. Akciğer atar damarı, atar damar olduğu için karıncıklara bağlı olması lazım. Yani sağ karıncık olması lazım. Sağ kulakçık şeklinde yazmış. Yanlış olacak. bir ve iki yani on numarayı D şıkkını yapıştırırım.
İnsanda kalbin kasılma, gevşeme ve dinlenme şeklindeki periyodik çalışmasına nabız deniyor. Bunu da altmış ile seksen arası ortalama yetmiş iki olarak biz alıyoruz nabzı. Buna göre nabız sayısı artan sağlıklı ve yetişkin bir insanda aşağıda verilen durumlardan hangisi görülmez? Nabız yükseliyor. Bakalım ne olacak? Kanın pH değerinin düşmesi meydana. Kan pH'ı nasıl düşer genç arkadaşlar? Kandaki karbondioksit miktarı yükselir ise pH miktarı da düşecek haliyle. Doğru mu? Evet doğru. Kandaki pH değeri düşer mi? Evet düşer. Nabız normalin üstüne çıkması. Şimdi nabzın yükselmesinin sebebi kalbin hızlı çalışması. E doğal olarak kalp niye hızlı çalışıyor? Dokulara yeteri kadar oksijen veremediğinden dolayıdır. Bir de genç arkadaşlar, bizim solunum sistemimiz omurilik soğan tarafından kontrol ediliyor ve kandaki karbondioksite duyarlıdır. Kandaki karbondioksit arttığında solunum sistemi hızlanır. Soluk alışveriş artar. Alışveriş artar genç arkadaşlar. Kandaki karbondioksit arttığı için. Soluk alışveriş arttığı için de doğal olarak kalp hızlanır. Hızlanır. Getirmiş olduğu oksijeni bir şekilde şeye, dokulara vermemiz lazım doğal olarak. Ya da kanın pH'leri düşer mi? Eyvallah düşer. Soluk alışveriş hızlanır mı? Hızlanır. Az önce konuştuk. Kandaki karbondioksit miktarı artar mı? Evet, arttığı için bunlar başıma geliyor. Kandaki adrenalin hormonu bunu yapar mı? E yapar. Adrenalin kalbin çalışmasını hızlandırıyordu. Hızlandırdığı için de nabzım da yükselmiş olabilir mi? Olabilir. Ama biz biliyoruz ki asetilkolin hormonu tam tersi etki yapıyor. Kalbi yavaşlatıyor. Bir sakin ol diyor, bir sakin ol, bir rahatla diyor ya. Yemek yedik şimdi diyor. Şimdi yemekle uğraşmamız lazım. Dolaşım sistemine bir dur, bir yavaşla. Şu yemeği ben bir öğüteyim. Benim için çok zor bir iş diyor vücut. O yüzden de asetilkolin bu işi yavaşlatmak üzerine gönderiliyor. O zaman on bir numara asetilkolin hormonu artarsa o zaman ne olacak vatandaşa? Tam tersi etki yapacak. Nabzı artmayacak, azalacak. Geldik son numaramıza on iki. Kalbin yapısıyla ilgili hangisi yanlıştır diye verilmiş bize. Az önce çizmiştim, uzun uzadıya yazmayacağım ama e, simgesel olarak konuşalım burada genç arkadaşlar. Mesela altı ile yedi dediğimiz ne? Bunlar ana toplar damarlar. Maviyle gösterildiği için zaten karbondioksitleri yüksek. beş numarayla vermiş olduğu vatandaş bu nedir? Yine karbondioksiti var ama çıkış yaptığı yer neresi? Bir karıncık. O zaman bu vatandaş neydi? Akciğer atar damarı diyecektik buna. İşte şu aort, gene dayanamadım yazdım. Şu tarafta da vatandaşa gelmiş, tertemiz olmuş, akciğer toplar damarından misler gibi gelmiş diyoruz. O zaman bir tek sıralı epitelden oluşan endokard tabakasıdır. Evet doğru, kalbin içerisinde bulunan endo, iç tabaka, iç yapı doğru mu? Endokard tabakası verilmiş. İki kalp kasının da oluşan miyokard. Miyokas demek gerçi arkadaşlar. Kas tabakası iki numara, evet, endokardın üstüne miyokard, en dışta da şurada da ya, e, ya, kayganlığı veren perikard tabakası bulunacak genç arkadaşlar.
Zaten üç kalbi dıştan saran bağ dokudan oluşan perikard tabakası demiş. Yes. dört ve beş aynı özellikteki kanı organlara götüren atar damarlardır. dört numara aorttur. Oksijeni yüksek olan kanı dokulara götürüyor. Diğeri ne demiş? beş numara. beş numara olmadı. Karbondioksiti yüksek olarak temizlensin diye bu adam bunu akciğere götürüyor. dört ve beş aynı özellikteki kan olmadı. Birinde karbondioksit yüksek, diğerinde oksijen yüksek. Tövbe birbirleriyle aynı değil. altı ve yedi vücudun üst ve alt kısımlarına kanı kalbe getiren toplar damarlardır. altı ve yedi evet alt ana toplar damar. Bu adam da üst ana toplar damar olarak kendisine isimlendiriliyor. Evet genç arkadaşlar, kazanım kavrama on birinci sınıfın onuncu testini de burada bitirmiş olduk. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşürüz.